Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Coinbase tarafından listelemeler kripto para yatırımcılarının gözünde ayrı bir öneme sahiptir. Aktif olarak borsada işlem gören Coinbase yaptığı listelemelerde çok daha titiz davranıyor. Bu yüzden her kripto para kendine kolayca yer bulamıyor. Son olarak Shiba listelemesiyle birlikte Shiba'nın fiyatı kısa sürede yüzde dört yüze yakın artış göstermişti. Yasal yükümlülüklere maksimum düzeyde uyan Coinbase herhangi bir kripto parayı listeleyerek onun güvenilirliğini teyit etmiş oluyor. Örneğin S E C ile davası devam eden ancak ilk onda bulunan Ripple halen Coinbase üzerinden alım satımı açılmadı. Bu tarz tartışmalı varlıklar konusunda titiz davranan Coinbase'in yeni listelediği altcoin'ler gerçekten gelecek vaat ediyor. Coinbase Pro üzerinden artık New Kind of Network yani N K N alım satım işlemleri yapılabilecek. Listelenme ile birlikte N K N yaklaşık yüzde yedi yükselmiş durumda. Yeni nesil internet için yola çıkan New Kind of Network yaklaşık üç yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Madencilik yapılabilen N K N şu an Proof of Relay algoritmasını kullanıyor. Merkeziyetsiz internet hedefiyle yola çıkan çok fazla proje oldu. Örneğin yakın zamanın en popüleri I C P'dir. N K N geliştiricilere oldukça basit bir arayüz sunmaktadır. Ağ üzerinde nConnect ve nMobile gibi oldukça başarılı girişimleri de hali hazırda mevcut. Örneğin çoğumuzun aşina olduğu AnyDesk benzeri uzaktan erişim için kullanılabilen nConnect ile güvenli, merkezsiz ve hızlı uzaktan bağlantı alabilmektesiniz. Tüm bunların blockchain altyapısında olması topluluğu da cezbetmekte. Sizlerin N K N ile ilgili neler düşündüğünüzü merak ediyoruz ve önemsiyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.